Şimdi yarı yıl tatili dedik. Biz şimdi Yalova'ya gideceğiz ve yarı yıl tatilinde çocuklar farklı bir etkinlik yapıyorlar. Bu fark nereden kaynaklanıyor? Arkada çocuklar hararetli hararetli çalışıyor Cem. Neler söyleyeceksin Cem Mete Okur'da söz.
Evet Nilgün Balkaç, e, kağıt deyince, matbaa deyince aslında birçok insanın aklına Yalova gelir. Yalova çünkü bin yedi yüz kırk beş yılında ilk kağıthanenin kurulduğu yerdir. E, bu anlamda farklı bir özelliği vardır. Bu yüzden de Yalova'da kurulan İbrahim Müteferrika Kağıt Müzesi de e, yılın hemen hemen her günü ziyaretçilerini ağırlıyor ki sömestr tatiliyle birlikte de küçük ziyaretçileri burada ağırlıyor. İşte ekranda da gördüğünüz gibi kağıt yapımıyla alakalı olarak e, kardeşlerimiz, e, küçük e, öğrenciler e, çalışmalarını yapıyorlar. Bir yandan kağıt yapmayı öğreniyorlar. Hemen e, Aytekin Bey var, müze sorumlusu. Müze sorumlusu Aytekin Bey'e de buradaki çalışmaları önce bir soralım istiyoruz. E, nasıl yapılıyor kağıt? Önce kısa bir onun bilgisini alalım sizden istiyoruz.
Evet, kağıdımız Orta Asya Uygur geleneğinden gelen bir kağıt. Sonra Osmanlı'yla da e, pamukla devam ediyor. E, Orta Asya'da dutla, dut ağacıyla yapılan bir kağıt çeşididir bu. Fabrikalardan çok önce Uygurların geliştirdiği geleneksel Türk kağıdı. Şimdi Şubat tatili başladı. E, çocuklarımız burada e, gelip kendi doğal kağıtlarını yapıp hediyeler, defterler, takvimler, e, arkadaşlarına kartpostallar, mektup kağıtları e, üretimi yapabiliyorlar. E, bugün tatilin ilk günü. Bugünle beraber bu sürece başladık. Şubat tatili boyunca e, sürekli randevu alarak çocuklar buraya gelebilecekler. Normalde müzeler pazartesi kapalı ama Şubat tatili olduğu için e, pazartesi eğer e, randevu varsa veya bir grup randevusu varsa Türkiye'nin her yerinden çocuklarımız randevu alıp gelip aşağıdaki büyük atölyelerimizde de hediyelik eşyalar ve kağıtçılığın tarihiyle ilgili yeterlilik sahibi olmaya çalışacaklar.
Evet Aytekin Bey, hemen kağıt yapımını da şöyle bir gösterelim istiyoruz. Önce buradaki işlemi bir soralım size. Kameraman arkadaşım Tarık Arslan da bir gösterirse. Buradaki işlem nedir tam olarak şu anda?
Orada şu an e, kaynamış dut ağaçlarının dış kabuklarını dövüyoruz. E, ezip selüloz haline getiriyoruz. Kağıt hamuru haline getiriyoruz. Sonra burada evet.
Sonraki aşama herhalde burada suyun içinde bir işlem yapılıyor.
Burada evet. Suyun içinden evet. Evet, arkadaşımız güzel bir şekilde kağıdı buraya aldı.
Bu işlem e,
Daha sonra o kağıt kuruyacak. Sonra bu şekilde gördüğünüz gibi burada da e, üretim grubumuz var. Gördüğünüz gibi çocuklar defter haline getiriyorlar bunu.
şurada bir askı işlemi var. Sanırım oradaki askı işlemi de gerçekleşiyor.
Evet. Sonra kurutmaya alıyoruz. Şöyle bir bu şekilde kuruduktan sonra o alınan hamur Bu şekilde kağıdımız oluyor. yüzde yüz doğal ve geleneksel bir kağıttır. iki bin yıl garanti verdiğimiz bir kağıttır. Çünkü asitsizdir. Bu geleneği burada Yalova'da tekrar devam ettirmek istiyoruz. Biliyorsunuz az önce siz de belirttiniz. bin yedi yüz kırk beş yılında Yalova'da ilk Osmanlı kağıthanesi kuruluyor. Ee, birkaç yıl içerisinde Yalova'da artık e, iyice bu bir ürün olarak, bir geleneksel ürün olarak, hatta şimdiden özel atölyelerde bir ürün olarak kendine yer bulmaya başladı.
Evet, hemen küçük bir kardeşimize de soralım. Bu iş nasıl, zor mu, kolay mı, eğleniyor mu? Hemen e, bir kardeşimize de soralım, sonrasındaki birlikteliğimizi noktalayalım. Nasıl e, kağıt yapmak eğlenceli mi?
Ee, eğlenceli tabii ki ve öğretici de aynı zamanda. Hmm, Yani güzel geçiyor şu anda kağıt yapımı.
Farklı bir deneyim oluyor sizler için de herhalde.
Evet, farklı bir deneyim, deneyim oluyor. Bunun için de İbrahim Müteferrika Kağıt Müzesi'ne teşekkür ederim. Bu.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Evet, e, kağıt e, çeşitli aşamalardan geçtikten sonra, farklı zahmetlerden sonra işte son halini alıyor. Küçük kardeşlerimize sömestr tatilinde e, bu işin nasıl yapıldığını, kağıdın nasıl yapıldığını, nasıl son haline geldiğini bizzat hem yaparak hem de eğlenerek e, öğreniyorlar. Yalova'daki İbrahim Müteferrika Kağıt Müzesi de kağıt yapımını öğrenmek isteyen herkese kapıları açık diyelim ve Nilgün Balkaç sözü tekrar size bırakalım.
Cem Mete Okur, çok teşekkür ederiz. İnşallah kağıtlarını kendileri yapıyorlar. O kağıtların üzerine de çok güzel öykülerini yazarlar kendileri. Cem, te- teşekkür ederiz. Günaydın hafta sonu devam ediyor.